Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Beşiktaş Galatasaray derbisine sayılı günler kala, bir diğer taraftan da tabii ki Bayern Münih Galatasaray karşılaşmasına da az bir zaman kaldı. Sizlerle geçtiğimiz hafta olduğu gibi sizden gelen soruları cevaplamaya çalışacağız ve hemen ilk sorumuzla başlayalım bakalım. Sorular sizlerden ne yönde gelmiş? Hakim Ziyech'in son durumu nedir ve oyuncu ne zaman tam olarak Galatasaray'a katkı sağlayacak duruma gelir denmiş. Hakim Ziyech'te bir sakatlık problemi var. Milli takım kampına çağrıldı ama sakat olduğu biline biline çağrıldı ve şu anda yapılan incelemelerde de Hakim muhtemelen Bayern Münih maçı da dahil olmak üzere maçları kaçıracak gibi gözüküyor ve o dönemde Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu, Zaha ikilisi orta sahanın bütün yükünü üstlenecek gibi gözüküyor sevgili izleyenler. İkinci soruya bakalım. Devre arası transfer döneminde bir hakkınız olsa hangi bölgeye transfer yaparsınız? Merkez orta sahaya o transferi yaparım. Çünkü Galatasaray'da Angelino'nun, hatta Angelino'nun yerine de bir acaba savunmacı, o kalite bir de bir oyuncu gerekiyor mu diye de düşünüyorum ama eğer ki merkez Torreira gibi bir oyuncuyla daha doldurulabilirse o zaman işte Galatasaray'ın soldaki problemi, sol taraftaki o Angelino'nun çıkışlarındaki boşlukların doldurulması anlamına da gelebilir bu. Sizlerden gelen bir diğer soru, Galatasaray'da Icardi'nin yedeği olarak Bakambu ve Halil'in yetersiz olduğunu düşünüyorum. En azından devre arasında ne kadar Barış Alper orası için tercih edilebilir mi? Devre arasında sizce oraya kaç takviye gerekiyor denmiş ama Icardi varken, Bakambu varken, Barış Alper varken oraya artık başka bir transfer gerekmiyor gibi gözüküyor. Evet, Bakambu'yu tam anlamıyla göremedik ama Barış Alper'in milli takım performansı gerçekten çok iyiydi. Letonya karşılaşmasını biraz eleştirebiliriz ama oyunun geneline iki maçın 180 dakikasına baktığımız zaman özellikle Hırvatistan maçındaki etkili oyununu Barış Alper'in unutmamak lazım ki bence Manchester United maçında da oyuna sonradan girip o sağ kanattaki etkinliği gerçekten çok etkileyiciydi. Muhtemeldir ki Galatasaray'da Icardi'den sonra eğer Icardi ile ilgili bir problem olursa o bölgede Barış Alper'i Bakambu'dan önce görme ihtimalimiz var gibi gözüküyor. Bir diğer soru, Okan Hoca Kaan Ayhan'a daha fazla orta sahada görev veriyor. Sizce bu sebepten dolayı devre arasında stoper transferi olur mu? Nelsson'un durumunu da değerlendirir misiniz? Biraz yokluktan aslında sevgili izleyenler. Evet, Kaan Ayhan'ın kariyerinde merkez orta sahada oynadığı çok maç var ama hocanın şu anda Kaan Ayhan'ı merkezde oynatıyor olmasının en büyük sebebi yokluk. Ndombele var elde. O bölgede Ndombele form tutmadığı zaman Kaan Ayhan oynamıştı ama merkezde Galatasaray'ın net bir transfere ihtiyacı var gibi gözüküyor devre arasında ki olası bir Nelsson ayrılığında devre arasında bekliyorum. Bunu da ifade edeyim. Muhtemeldir ki Kaan Ayhan Abdülkerim ikilisine bir takviye stopere gerçekleşecektir.
Ki Sanchez de var. Orayı dörtleyecek Galatasaray ama Nelsson'un Danimarka basına yaptığı açıklamalar malumunuz zaten. Oynamak istiyorum, oynamadığım zaman üzülüyorum, istemiyorum, gitmek istiyorum gibi söylemler. O yüzden de muhtemeldir ki Nelsson'la yollar devre arasında ayrılacak. O bölgeye bir takviye muhtemel gelecek ama Galatasaray'ın zaten malum stoper ikilisi artık Abdülkerim'le Sanchez. Bu ikilinin tandeminde Kaan Ayhan olacak. Belki bir transfer ama özünde merkeze bir transfer gerçekleşecek. Yeni transferlerden Bayern Münih'in altyapısına yetişmiş olan Eyüp Aydın forma bekliyor. Sizce Okan Hoca Eyüp Aydın'a ne zaman şans vermeli? Açıkçası genç bir futbolcu ama bu gençlerin zaman zaman çok iyi işler yaptığını biliyoruz. O yüzden genç deyip de işte beklemeli diyen düşünceden değilim. Performansı olarak oynamayı hak ediyorsa evet oynamalı. Ama şunu söyleyelim. Eğer ki Eyüp'ün performansı örneğin iyi bir performans ama Galatasaray'ın ilk 11 seviyesinde değilse Eyüp'ün mutlaka kiralanması lazım. Eyüp kiralansın, Eyüp'ü başka takımlarda oynatalım ve Eyüp orada oynadıktan sonra maç performans edindiğinde bunun çok örneği var. Galatasaray'ın şu an mevcutta oyna. Şimdi mesela Kerem Aktürkoğlu Erzincan'a gitmesi gibi örneğin. Bazı oyuncuların gitmesi lazım. Bazı oyuncular oynayacağı takımlarda olması lazım. Eğer ki Eyüp Aydın Galatasaray'da bu yaşta sezonun neredeyse %10'unda bile forma giyemeyecekse Eyüp'ün mutlaka oynayacağı bir takıma gitmesi lazım. Ben bu sezon Eyüp'ün forma şansını yüksek bulmuyorum. O yüzden de devre arasında belki de Eyüp'le yolların kiralık olarak ayrılması iyi olabilir. Bir diğer soruya hemen hızlıca geçelim. Sergio Oliveira'nın ayrılığı konuşuluyor. Sizce Ocak ayında Galatasaray orta sahaya takviye yapar mı? Onun cevabını vermiştik ki Oliveira ayrılacak gibi gözüküyor. Eğer yaparsa bu transfer yıldız birimi olur yoksa scout transferi mi? Ben yıldız bir isim ya da hani yıldızı da şöyle tanımlayayım. Performans alınabilecek yıldız statüsünde bir isim. Hakim Ziyech gibi örneğin. Alınacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın o bölgesinin Şampiyonlar Ligi'nde özellikle gruplardan çıkılması durumunda takviye ihtiyacı olacak. Şu anki mevcut durum ligi kaldırır ama Şampiyonlar gruplarından çıkartılırsa, eğer bu takım çıkabilirse orayı kaldırmayacaktır. Bu yüzden de merkeze bir transfer gerekecek ve bu noktada da gelecek ismin ben sabır gerektiren, biraz zamana ihtiyacı olan bir oyuncu değil, hazır bir oyuncu olacağını düşünüyorum ve Galatasaray muhtemelen devre arasında hazır bir oyuncu almak kolay olmadığı için biraz kesenin ağzını açabilir. Galatasaray'ın Cumhuriyet'in 100. yılı temalı formasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Çok güzel bir forma ve bu formanın da stoklarının iyi hazırlanması lazım. Sanki biraz o kısımda yetersiz kalındığı gibi görünüyor. Giriyorsunuz web sitesine, stok yok, alınacak ama işte seçenek yok vesaire. Biraz daha sanki bu seçenekleri arttırmak lazım. Yoksa tasarım olarak da güzel bir tasarım gelmiş. 100. yıl formasında düşünenlerin aklına sağlık. Bayern Münih maçında alınacak kötü bir skor sezonun geri kalanı sizce etkiler mi? Hiç etkilemez. Bayern Münih karşısında Galatasaray mağlubiyet almasını herhalde kimse garipsemez ama sezonun geri kalan kısmını etkileyecek olan maç Beşiktaş maçıdır. Eğer Beşiktaş maçında Galatasaray evinde Bu kadar zor durumda olan bir Beşiktaş'a karşı hani hezimet demeyeyim ama farklı bir yenilgi elde ederse o etkiler. Ama Bayern Münih'e karşı herhalde Galatasaray yenilirse kimse bu takım yenildi diye sorgulamayacaktır. Ama Beşiktaş maçını sorgular. O yüzden Okan Hoca Beşiktaş maçını öyle birkaç oyuncuyu dinlendireyim değil, Bayern Münih maçına nasıl çıkacaksa o şekilde çıkacaktır. Yunus Akgün milli takımdaki performansı adeta şov yaptı. Evet, ben beğendim. Onu söyleyeyim. Yani Letonya maçında gayet iyiydi. Sizce Galatasaray'ın yıldızlarla dolu kadrosunda geri gelip formanın sahibi olur mu? Ben Yunus Akgün'ün önümüzdeki sezon Premier Lig'de olacağını düşünüyorum. Önümüzdeki sezon Premier Lig'de Leicester City forması giyer. Leicester bu sezon Yunus Akgün'ün formasını giydiği takım olan Leicester bir üst lige çıkacak gibi gözüküyor. Grubunda, daha doğrusu Championship'te iyi noktadalar, iyi bir futbol oynuyorlar. Yukarıya çıkar ve bu yukarıya çıkışta şu ana kadar Yunus'un oynadığı oyuna baktığım zaman çok dinamik, skora katkı yapan ve akıl dolu oyun oynuyor Yunus Akgün. Leicester'ın ben Yunus'u bırakmak isteyeceğini zannetmiyorum. Muhtemelen anlaşma sağlayıp Premier Lig'de de Yunus'ta devam edeceklerdir diye söyleyebilirim. Galatasaray, Beşiktaş ve Bayern Münih maçlarında nasıl bir netice alır? Oyun olarak asla ezileceğini düşünmüyorum Bayern Münih maçında Galatasaray'ın. Beşiktaş maçını galibiyet beklentim var Beşiktaş maçında. Bayern Münih maçında da iyi bir futbolla, yenilgi gelse bile iyi bir futbolla yenilgi gelecektir. Ama açıkçası iç sahada o taraftar desteğiyle, bu motivasyonla Galatasaray muhtemelen Bayern Münih'ten puan almayı başaracaktır. Hedef Galatasaray her zaman 3 puan ama gerçekçi olmak gerekirse Manchester United karşısında alınan 3 puan, Kopenhag karşısında gelen 1 puan. Eğer iç sahada Bayern Münih'ten 1 puan gelirse zaten Galatasaray gruptan çıkma konusunda epey bir avantaj sağlamış olacak. Son soru da son dönemde Sacha Boey'un milli takım iddiaları dolaşıyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekleşeceğini zannetmiyorum ki zaten bu konuda Montella'nın da açıklaması var. Biraz realist olalım gibi bir söylem. O yüzden Montella zaten bu konusunu şu an için kapatmışa benziyor. Futbol Plus'ta sizden gelenleri cevaplamaya çalıştık. Bize abone olmayı, Futbol Plus'a abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videonun altına sizlerden yorum bekliyoruz. Beşiktaş karşılaşması ve Bayern Münih mücadeleleri nasıl sonuçlanır? Doğru tahminde bulunan Beşiktaş maçının skorunu ilk maçtan gidelim. Doğru tahminde bulunan ilk izleyenimize D&R'dan hediye çeki veriyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.